Bulunmanızdan duyduğumuz memnuniyeti ifade ederek oturumu açıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gerçekten son derece önemli bir etkinliğin öğleden sonraki oturumunda beraberiz. Bugün çok önemli bir konuyu müzakere edeceğiz. Birbirinden değerli konuşmacılarımızla birlikte konuyu birlikte müzakere edeceğiz. Aslında belki bu salonda geniş bir kitleyi temsil ediyoruz ama neredeyse bütün dünya için çok ciddi bir problem olan bir problemi birlikte irdeleyeceğiz, çözümler arayacağız. İnşallah faydalı bir oturum olur diye ümit ediyorum. Türkiye'de 2 yıl kadar önce, 3 yıl kadar önce çok önemli bir Mecliste Araştırma Komisyonu çalışması yaptık. Bilişim ve İnternet Araştırma Komisyonu. O komisyon çalışmaları esnasında internetle ilgili neredeyse bütün konuları irdeledik. Ve orada bir motto haline gelen bir tabirimiz vardı. Onu zikrederek oturumu açmak istiyorum. İnternet fırsat penceresinden baktığınız zaman büyük bir fırsat, risk penceresinden baktığınız zaman ciddi bir risk. Gerçekten nereden baktığınıza göre değişen bir tabir olsa da gün içinde gün boyu işlerinizi kolaylaştıran bir ciddi bir fırsat penceresi ama özellikle akşam saatlerinden sonra bilhassa çocuklarımız için ciddi bir risk teşkil edebilecek bir mecra haline gelebiliyor. Tabii bu sadece çocuklar için değil, bizler için de bir ciddi problem haline gelebiliyor. Neredeyse her işimizi internet üzerinden yapma beraberinde teknolojiyi kullanmayı da getiriyor. Teknoloji kullanımı öyle bir sınırda ki bir anda sizi bağımlı haline getirebiliyor. O halde teknoloji bağımlılığı ile ilgili konuları detaylı bir şekilde konuşmak, irdelemek ve bunlara makul çözümler bulmak durumundayız. O sebeple bugünkü bu saatte yapacağımız oturum son derece önemli. Nobel ödüllü William Golding'in çok güzel bir sözü var. Diyor ki, bıraktığım yerde olabilirim ama bıraktığım gibi değilim. Bu ne anlama geliyor? Biz farklı bir çağda yaşıyoruz. Öyle bir çağda ki artık herkesin en az iki cihazı var. Şu anda dünyada yaklaşık 15 milyar civarında cihazın ağa bağlı olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Bu bizi teknolojiye neredeyse mahkum hale getiriyor.
Artık parmaklarının ucuyla konuşan bir nesil var. Yani çocuklarımıza baktığımız zaman ellerinde bir teknolojik cihaz, sürekli onun vasıtası, yani parmaklarıyla yazarak konuşan bir dünyadayız. Peki bu kötü bir şey mi? Bu şüphesiz bir üretkenliği de beraberinde getiriyor olabilir ama beraberinde getirdiği bir sorun teknoloji bağımlılığı. İşte bugün bu konuları konuşacağız. Bu konularla ilgili 3 tane seçkin konuşmacımız var. Ben bu 3 seçkin konuşmacımıza sırasıyla söz vereceğim. Şöyle bir yöntem üzerinde anlaştık arkadaşlarımızla. 10'ar dakika konuşacaklar. Her bir konuşmacı 10 dakika konuştuktan sonra tartışma bölümünü açacağız. Belki tartışmayla konuyu birazcık daha zengin hale getirebiliriz. Belki konuşmacılarımızın değinmediği veya değinemediği, değinmeye fırsat bulamadığı hususları da değerli katılımcılarımızın, delegelerimizin soru cevaplarıyla veya katkılarıyla daha da zengin hale getirebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi ilk sözü Sayın Peter Smith'e vereceğim. Sayın Smith, tedavi ve pratik uygulamalardan bahsedecek. Buyurun.
Thank you very much indeed.